Turuncudan kilo. Merhabalar, ben uzman diyetisyen Betül Öztürk. Sivas'ta özel bir klinikte diyetisyen olarak görev yapmaktayım.
Hocam Sivas'ta tek olan Wonder Prestige yatarak kilo verme sistemi uygulamasıydı. Bununla ilgili bize bilgi verir misiniz kısa bir?
Wonder Prestige cihazı İspanya yapımı bir cihaz olmaktadır. Vücut şekillendirmeye, kas artırmaya, yağ yakımına yardımcı olan bir cihazdır. Çok farklı modları bulunmakta. Kas artırma, kas belirginleştirme, mesela zayıf bireylerde baklava dilimi oluşumuna bile yardımcı olan bir cihazdır. Bunun haricinde popo kaldırma, ameliyatsız popo kaldırmaya yardımcı olmakta. İncelmeye, vücut şekillendirmeye, yağ yakmaya, aynı zamanda selülit gidermeye yardımcı modu bulunmakta. Bunun yanı sıra da başka olarak ne var?
Hocam aslında merak edilen kaç seansta kilo veriliyor, nasıl kilo veriliyor, bununla ilgili merak ediyorum.
İlk seansta bile ciddi sonuçlar gözle görülmekte incelme olarak. Ama tabii ki diyetle birlikte devam edilmesi gerekiyor. Özellikle sporla ilgilenen bireylerin zamanını kısıtlamaya yardımcı oluyor. Çünkü 25 dakikası 3,5 saatlik fitness'a eşdeğer olmakta. Bundan dolayı zaman kısıtlaması yapıyoruz ve gerçekten o 3,5 saatteki fitness'taki hamlama hissiyatını bu cihazda yaşıyorsunuz.
Hocam cihazın biraz sistemiyle alakalı bir detaylar verebilir misiniz yani?
Tabii nörostimüler ve elektromanyetik dalgalarla çalışıyor. Cihazın öncesinde vücudumuzu ıslatma işlemi yapıyoruz ve dalgalar, elektromanyetik dalgaların geldiği yerlerde iletkenliği hızlandırıyoruz ve derinlemesine kasların çalışmasına yardımcı oluyor. Aynı zamanda birçok hastalıklarda da, fizik tedavide de kullanılmaktadır bu yöntem.
Hocam Sivas'ta tek cihaz sizde var şu an. Vatandaşların ilgisi nasıl yani, danışanlarınız?
Danışanlarımızın ilgisi çok yüksek çünkü Wonder Prestige ilk seansta bile çok güzel sonuç verdiği için Sivas'ta Wonder Prestige'i çok sevdim.
Hocam peki buradan başka söylemek istediğiniz bir şeyler var mı Wonder Prestij ile ilgili?
Wonder Prestige
Vatandaşlara mesajınız falan.
Wonder Prestige sadece vücut şekillendirme olarak değil, birçok hastalıklara da etkisi bulunmakta. Mesela idrar kaçırmada kullanılmaktadır. Pelvik taban çalıştırıyoruz ve idrar kaçıran bireylerde, özellikle bayan bireylerde çok güzel sonuçlar alıyoruz. Hani bu sonuçta da çalıştığımız danışanlarımız var. Vücudu çalıştırıyor, kasları çalıştırıyor. Gelen danışanlarımız yoğunlukla işte hani devam ediyorlar. Tek bir ayda kalmıyorlar. 2-3 ay, hatta bir ay, bir yıllık peşin alan danışanlarım var. Çünkü ben vücudum rahatladı, stresimi atıyor, vücut yorgunluklarımı alıyor, ağrılarımı gideriyor diyen birçok danışanım bulunmakta.
Hocam son olarak danışanlarınızdan çoğunluğu bayan ya da erkek mi? Ya da erkeklerin nasıl bir ilgisi var bu Wonder Press'e?
3,5 3,5 saatlik fitness'a eşdeğer olduğu için erkek danışanlarımızda da çok yoğun bir ilgi var. Çünkü spora verdikleri zamanı kısıtlama sürecinde. Çünkü 25 dakikada buradaki 3,5 saatlik fitness'a eşdeğer dediğimiz için hani zamanı kısıtlı olan, yoğun tempoda çalışan danışanlarım için erkek danışanlarda da çok yoğun bir ilgi oluyor.
Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.